Kovulmuş ve insanları doğru yoldan uzaklaştırmaya çalışan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Çok merhametli Rahman olan Allah'ın adıyla başlar, ondan müsaade ve yardım talep ederim. Kur'an'ı ve her şeyi yaratan Rabbinin adı ile, özellikleri ile ilişkilendirerek oku. Böylece seni yaratan, talebin üzere imtihana tabi tutan ve hakkında karar verecek olan Rabbini tanı, imtihanının kurallarını öğren. Zira Rabbin insanı değer verdiği için yaratmıştır. Değer verdiği için de insanı bu imtihanı gerçekleştirmesine uygun özelliklere haiz bir alaktan, ceninden yaratmıştır. Öyleyse sana değer veren Rabbini tanımak ve imtihanın kurallarını öğrenmek için oku. Zira Rabbin onu tanıyıp gerektiği şekilde hürmet gösteren ve imtihanın kurallarına uygun şekilde hareket eden kullarına karşı çok kerimdir. Öyle ki O, ruhlar aleminde Rablerine verdikleri sözleri hatırlasınlar, böylece imtihanlarını başarsınlar diye imtihanın kurallarını beyan eden Kur'an'ı kalem ile yazılı olarak bildirdi. Böylece insana tabi tutulduğu imtihan hususunda bilmediği şeyleri öğretmiştir. Bundan dolayı insanın imtihanın kurallarını bilmiyordum deme hakkı kalmamıştır. Fakat maalesef şüphesiz ki insan Allah'a verdiği sözleri yerine getirmek üzere imtihanın kurallarını öğrenmek yerine kendince yaşayarak kesinlikle Rabbine karşı küstahlaşıyor. Kendini bağımsız gördüğünden, hesaba çekilmeyeceğini zannettiğinden insan azgınlaşıyor. Oysa şüphesiz ki yaptıklarının hesabını vermek üzere dönüş Rabbinedir. Bu ihtarlara rağmen Allah'a kulluk yapılmasını engelleyen kimseyi gördün mü? Ruhlar aleminde Allah'a verilen sözün gereklerinden olan namazı kılarken kulu engelliyor. Namaz kılanı engellemeye çalışmakla ne kadar cahilce bir tavır ortaya koyduğunu görüyor musun? Ya namaz kılan o kimse gerçekten imtihanı başarmasına sebep doğru yol üzere ise veya tebliğ ettiği şeylerle imtihanın kazanılmasına vesile olacak şekilde takvalı yaşamayı emrediyorsa, o takdirde halinin nasıl olacağını düşünmüyor mu? Fakat görüyor musun, imtihanı başarmak için aynı onun gibi namaz kılıp takvalı yaşaması gerekirken nefsini ve adetlerini aşamadığı için kesinlikle onu yalanlıyor ve beyan ettiği hakikatlerden yüz çeviriyor. Oysa o kişi insanlar görmese de Allah'ın kendisini kesinlikle gördüğünü bilmiyor mu? Kesinlikle onun zannettiği gibi değil. Her şeyi görüp, bilen ve kayıt altına alan Rabbin kimsenin yaptığını yanına bırakmayacak ve yaptıklarının karşılığını eksiksiz verecektir.
And olsun ki eğer o kimse engellemekten, yalan söylemekten ve hakikatlerden yüz çevirmekten vazgeçmezse, elbette ki onu perçemi saçlarıyla tutup cehenneme sürükleriz. Ki o kişi toplumda ileri gelen bir kimse olsa bile yalancı ve Allah'ın kurallarına uygun hareket etmeyen bir kimse olması sebebiyle onu da cehenneme sürükleriz. Cehenneme sürükleneceği o zaman azaptan kurtulmak için kesinlikle meclisini, taraftarlarını çağırır. Fakat kimse onun çağrısına icabet etmez. O zaman onların faydası olmadığını anlar. Biz de cezasını versin diye zebanileri çağıracağız. Öyleyse ahirette sana faydası olmayacak kimselere güvenerek Allah'a isyankarlık etmekten kesinlikle sakın. Allah'ın emirlerine isyankarlık içinde olan kimseye de tabi olma ve kulluğu kabullendiğini ispat etmek için de seni yaratıp imtihan olma hakkı veren Rabbine secde et. Ve imtihanı başarmak için de emirlerini yerine getirerek ona yaklaş. Yakınlaşmak için de Kur'an'ı okuyarak yapman gerekenleri öğren. Zira sadece Allah'ın emrettiği şekilde yaşayıp Allah'a yakınlaşanlar imtihanı kazanacaktır.